Doğduğunuz ya da büyüdüğünüz, dilini konuştuğunuz ülkenizi değiştirmek çok mu zor? Peki bir insan neden ülkesini değiştirmek ister?
Tavsiyeniz nedir derseniz bir tane tavsiyem var: Türkiye'den kaçın. Türkiye insanı bitiren, bütün enerjisini tüketen ve hayatını karartan bir
Adam olan babasının evini terk edip ahır yapsınlar diye dışarı çıkmaz. Bu kadar açık.
Vallahi selektir.
Tamam dedi gençlerin bir kısmı yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin ardından. Artık tamam, gidiyorum. Arrivederci, ciao, bye bye. Kılıçdaroğlu nasıl ben Kemal buradayım dediyse, Pegasus'un yirmi yedi yaşındaki kabin memuru Serhat Temel de Amsterdam Havalimanı'nda uçağa indikten sonra sığınma başvurusu yaparken ben Serhat gidiyorum dedi ve Türkiye'yi her şeyiyle, iyisiyle kötüsüyle, her şeyi de geride bırakıp bilmezliğe doğru yürüdü bu genç insan Amsterdam Havalimanı'nda havalimanı polisine teslim olarak. Neden gidiyor gençler? Ya da neden gitmek istiyorlar? Gitmek kaçmak mı? Kalmak savaşmak mı ya da tam tersi? Böyle bir anlama mı geliyor? Gençler kalınca Türkiye düzelecek mi? Eğer gençler giderlerse Türkiye hiçbir zaman düzelmeyecek mi? Ya da Türkiye'nin düzelmeye mi ihtiyacı var? Bütün bu sorulara yanıt vermeye çalışmadan evvel Wikipedia'ya göre bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz altmış dört yılları arasındaki nesli kapsayan Baby Boomers kuşağından söz etmek istiyorum. Önce şu anda altmış sekiz yetmiş sekiz yaşları arasında bulunan bu jenerasyona neden Baby Boomers dendiğini anlatmak istiyorum sizlere. İngilizce biliyoruz zaten hepimiz, bilmeyenimiz yok. Baby Boomer, bebek dalgası ya da bebek patlaması demek ve dediğim gibi bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren doğanları kapsıyor. Peki neden bin dokuz yüz kırk altı? bin dokuz yüz kırk altıda ne oldu? kırk altıda tam olarak ne oldu bilmiyorum ama bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı sona erdi. İkinci Dünya Savaşı'nda tahminen kaç kişi öldü peki? Bunu biliyor musunuz? Tahminen seksen milyon insan. Ve bu seksen milyon ölen insanın çok büyük bir bölümü Avrupalıydı. Savaşın başladığı bin dokuz yüz otuz dokuzda Avrupa'nın nüfusu yaklaşık beş yüz elli milyon kişiydi. kırk beşe gelindiğinde bu beş yüz elli milyon kişinin seksen milyonu bir anda, daha doğrusu beş yıllık altı yıllık içi-, süre içerisinde ölmüş bulunuyordu. Yani savaş Avrupa nüfusunun yaklaşık yüzde on beşini azalttı. Savaşın ardından da haliyle herkes deli danalar gibi sevişip çocuk yapmaya başladı. Ve bin dokuz yüz kırk altıya gelindiğinde, bin dokuz yüz kırk beşten sonra, dokuz ay sonra, bir yıl sonra hastanelerin doğumhaneleri de yetersiz kaldı. Bir bebek dalgası, bir bebek patlaması, baby boom oluştu. İşte savaş sonrası doğan bu ilk jenerasyona bu yüzden baby boomerlar deniyor. Anlamı bu.
Türkiye'de bu anlamda göze çarpacak denli geniş bir boomer nüfusu olduğu söylenemez. Çünkü Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na katılmadı biliyorsunuz. İsmet Paşa e, ekmek karneli günler için demişti ya, sizi ekmeksiz bıraktım ama babasız bırakmadım diye, o işte. Ama yine de şimdi şimdi yetmişli yaşlarında olan bu abilerimize, amcalarımıza boomer diyoruz biz de, Avrupa öyle dediği için. Kim bu abiler ve amcalar derseniz, benim kuşağımın babaları, Z kuşağının da dedeleri oluyor onlar. Ve çok ciddi bir bölümü babalarımızın, dedelerimizin Z kuşağının Türkiye'den gidip Serhat gibi başka bir ülkeye yerleşmeleri düşüncesinden hiç ama hiç hoşlanmıyor. Özellikle hükümete ve başkanlık sistemine muhalif olan büyüklerimiz, boomerlarımız diyorlar ki gitmeyeceksiniz, burada kalacaksınız ve Türkiye'yi düzelteceksiniz. Türkiye'yi tekrar e, düzlüğe çıkaracaksınız. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Biliyorsunuz değil mi? Biz sıçtık, siz kalın da bizim sıçtığımızı bir temizleyin demek bu. Başka hiçbir anlama gelmiyor. Birkaç bölüm evvel ajandada e, ekonomi paraşütsüz düşerken, e, efendim zamlar almış başını giderken, eğitimde, kültürde, sanatta bu kadar dibe vurmuşken toplum olarak neden bu kadar sakiniz diye sormuştuk ve on iki Eylül darbesinden beri yaşananlardan e, konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. on iki Eylül'ü izleyen sürecin toplumu nasıl tepkisizleştirdiğini, yüzde doksanın üzerinde oy alan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın insanlar üzerinde nasıl bir baskı rejiminin kurulabilmesine olanak tanıdığını, e, bunun sonucunda nasıl apolitik, eylemsiz, aktivizmden uzak bir cemiyet haline e, geldiğimizi konuşmuştuk. Darbenin olduğu yıl doğanlar oy verme hakkına sahip olduklarında sene bin dokuz yüz doksan sekiz olmuştu. Yani on iki Eylül bu anlattığımız bağlamda e, yapacağını büyük ölçüde yapmış bulunuyordu. Büyük ölçüde diyorum çünkü e, takvimler daha iki bin yirmi, e, iki bin ikiyi gösterecekti, Erdoğan iktidarı gelecekti ve benim düşünceme göre on iki Eylül'ün hedeflediği gerçek ideolojiyi pratiğe geçirecekti. Ve Erdoğan'ın iktidara geldiği ve bir daha da bırakmadığı iki bin iki senesinde doğanlar, takvimler iki bin yirmi üç senesini, yani bu seneyi gösterdiğinde yirmi bir yaşına varmış olacaklardı, vardılar. Şimdi on iki Eylül'ün gölgesinde büyümüş bir Y kuşağı ve Erdoğan'ın gölgesinde büyümüş bir Z kuşağı var elimizde. Bunu tutuyoruz. İki kuşağın da çok ama çok ciddi bir bölümü Türkiye'den gitmek, bir başka ülkede hayat kurmak, yaşamak istiyorlar. Onlara gitmeyin demeye kimin hakkı var?
Boomerlar bu hakkı kendilerinde görüyorlar. Ancak dediğimiz gibi onların gitmeyin de kurtarın şu memleketi demelerinin anlamı az önce söylediğim gibi biz sıçtık siz kalın da temizleyin şeklinde okunuyor. En azından ben böyle okuyorum. Gidene kal denmez elbette. Bu genel bir kuraldır ama kalacaklarsa da gideceklerse de toplumumuzun bugüne kadar hiçbir e, konuda yapmadığı bir şeyi yapması gerekiyor artık. Hesaplaşma. Geçmişimizde yaşadığımız acılarla, çektiğimiz ıstıraplarla, e, ettiğimiz zulümlerle ve uğradığımız zulümlerle, her ikisiyle de. Ama e, hiç ama hiç hesaplaşmadık. Ne bin dokuz yüz on beşte hesaplaştık, ne Kurtuluş Savaşı'nın aslında bir iç savaşı andıran farklı boyutlarıyla. Ne geçmişimizin yedi yüz yılını kapsayan e, imparatorlukla hesaplaşabildik, ne de bu imparatorluktan devraldığımız ve kangrenleşmiş konularla. Ne Dersim'le hesaplaşabildik, ne çürüyüp giden kırk kuşağıyla, ne altı yedi Eylül'le, ne on iki Mart'la, ne Maraş'la, ne Sivas'la, ne Kürt meselesiyle. Hiçbiriyle hesaplaşmadık. Kol hep kırıldı, yen hep içinde kaldı. Şimdi bütün bu olan bitenin ardından yirmi kırk yaş arası çocuklarımızın ciddi bir bölümü artık Türkiye'de, Türkiye'de kalmak, Türk istemiyorlar, Türkiye'yi terk etmek istiyorlar. Bu çocuklar ülkelerini seviyorlar. Hatta belki ülkelerine aşıklar. Ama yeter artık bu aşkın ızdırabını çektiğimiz diyorlar. Ben en azından öyle okuyorum biraz önce söylediğim gibi. Evet, biz hesaplaşma kültürü olmayan bir toplumuz. Biz yaşadıklarımızın üzerine yatıyoruz. Ancak hesaplaşma olmadıkça toplumsal meseleler çözülemiyor. Ermeni meselesi çözülemiyor hesaplaşmadıkça. Kürt meselesi çözülemiyor. Laiklik meselesi hesaplaşılmadığı için çözülemiyor. Oturup konuşulmadığı için. Şimdi önümüzde bir fırsat var. Bir hesaplaşma fırsatı. Gençlerin gitmek istemesi buna yol açacak. Kuşakların birbiriyle oturup, boomerların Y ve Z ile oturup, kim neyi nerede yanlış yaptı diye, kimin nerede doğru anladığını, kimin neyi yanlış anladığını, boomerların bilgeliğiyle Y ve Z kuşağının dünya görüşünün nerelerde kesişip nerelerde ayrıştığını artık masaya koyması gerekiyor. Bu yapıldıktan sonra ancak gidenler gider, kalanlarsa kalır. Ama önce bunun yapılması gerekiyor. Yoksa bu meseleyi de çözemeyeceğiz. Ayrışmamızın yarısı, ayrışmış bir toplum olmamızın yarısı daha da derinleşecek. Ve sakat bir sosyete olarak, sakat bir cemiyet olarak kalmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.